Merhaba Nalan. Bu sen misin? Yoksa sen mi sandım? Biri çimdiklesin beni. Şöyle ışığa gel de göreyim. Beni dümdüz eden o yalanlarda da yalan gözlerin. Merhaba Nalan. Amortiden mi çıktın güzelim? Bak yine şapşal ettin bizi. Oysa ne güzel unutmuştuk. Ve ne güzel sona ermişti o gerzek pembe dizi. Hani son bölümde sen yamuk yapıp fabrikatör Nubar Bey'in Tarabya'daki köşküne gitmiştin. Hani arkadaşım Halit Akçatepe'nin yanında beni acayip refüze etmiştin. Ve işte o an gözümden eskicinin bile almadığı bir eski eşya gibi bitmişti. Merhaba Nalan. Pişmanlıklar denizinin biletsiz yolcusu. Merhaba artist olma hayallerinin ikinci sınıf karakter oyuncusu. Vay anasını sayın seyirciler. Vay anasını be. Bak şimdi ağlarım ha. Tez kapatsın biri gözlerimin bozuk vanasını. Oysa o zehir kusan fabrikayı yolunda beraber ıslanmıştık. Biz nice yağmurda ve o gün Nubar Bey'in çarpıp kaçtığı bir hayvancığın inleyen yol kenarı çamurunda. Ve hep kendine ayırdığın o bencil yüreğin, bir de o gariban köpeğin sızlamıştı. Ve ben ilk defa seni böyle bilmiştim. Ve damarımda ilk defa böyle cızlamıştı. Merhaba Nalan. Yoksul mahallemizin en havalı kızı. Merhaba, yanlış ağlara takılmış muhteşem deniz yıldızı. Ben sana bakınca dolardım bulut gibi. Dolardım da bir türlü yağmazdım. Sen bana bakınca bir ağlamak düğümlenir boğazımda. Gurur yapar ağlamazdım. Ne düşkündüm be sana. Hani hayvanlar yavrusunu yalarmış. Aynen öyle. Ne tutkuydu bizimkisi be. Hani Ferhat dağları nasıl delermiş. Aynen öyle. Ve o nasıl gidişti be. Hani bir ben gelir üzerinden geçermiş. Aynen öyle.
Of Nalan of. Sen benim neler çektiğimi bilsen bunu bilmekten ölürdün. Şu kadarını söyleyeyim, hani taş olsan, yani taş olsan ortada ikiye bölünürdün. Gitme Nalan Nur. Dur gitme. Tekrar gitme ne olur. Aldırış etme saç, saçma sapan sözlerime. Yo, hayır ağlamıyorum. Galiba cigaranın dumanı kaçtı gözüme. Belki de sen haklıydın. Bu mahallede ne bir, ne bir bahtın açılır, ne de boyun uzardı. Üstelik annen ölmüştü ve sokağınız acı kaldırılmayacak kadar dardı. Terso gidiyordu her şey. Millet işi gücü bırakmış, aklını bize takıyordu. Yahu altımızda çur, çul yoktu. Üstümüzde dam akıyordu. Arap kızı camdan bakıyordu. Sen gittikten sonra ben hiç sorma. El attığım her iş çok geçmeden batırdım. Çünkü seni unutmanın tek yoluydu. Bütün kazancımı şu zıkkıma yatırdım. Ama gelinliğin duruyor Nalan. Baba yadigarı cumbalı evi de satmadım. Yalanım varsa kalkmayayım şuradan. Ben seni bir tek gün, bir tek gün bile unutmadım. Merhaba Nalan. Merhaba üzgün melek. Merhaba kadersizim, talihsizim. Merhaba titreyen belim, ağrıyan dizim, vazgeçilmezim. Ama Necdet Tosun öldü Nalan. Artık yemekleri sen, salatayı da ben yapacağım. Sami Hazin ses kadar olmasa da bahçeyi sevdiğim çiçeklerle donatacağım. Kemal Sunal da öldü Nalan. İyi kalpli amcalar birer birer uğurladık. Ve dünya kirlendi. Filmler bozuldu. O masum sevdalar yaşanmıyor artık. Sen varsın, ben varım. Bir de acımasız bir dünya var dışarıda. Esas film şimdi başlıyor. Ve bütün koltuklar bomboş bu sinemada. Merhaba Nalan. Sen ortada sıçan, ben şaşkın körebe. Ulan seviyorum be. Ulan nerede inceldiyse orada kopsun. Ulan seviyorum be.